Sevgili gençler, merhabalar. Bugünkü konumuz cümlede anlam. Cümlede anlamın ilk konusu neden sebep sonuç ilişkisi, yani neden sonuç cümlesi. Nedir neden sonuç cümlesi? Bir olayın veya durumun gerçekleşmesinin ya da gerçekleşmemesinin bir sebebe, bir nedene bağlı olduğu cümlelerdir. Hemen kolay anlaşılır bir örnekle başlayalım. Örnek cümlemiz de şu. Derslerine hiç çalışmadığı için sınıfta kaldı. Burada bu cümlede aslında iki tane yargı var. Bu yargılardan birincisi derslerine hiç çalışmadığı, ikinci yargıda sınıfta kaldı. Bu yargılardan ilki ikinci yargının gerçekleşmesine sebep olmuştur. Yani neden olmuştur. Sınıfta kalmak bir sonuçtur. Bu sonucun nedeni olarak da derslerine çalışmaması olarak gösterilebilir. Önemli bir notumuz var. İçin, bu yüzden, bunun nedeni, çünkü, bu nedenle, dolayısıyla ifadeleri sebep sonuç ilişkisi kurmamızı sağlayan sözcüklerdir. Bu sözcüklerle kurulmuş birkaç örnek inceleyelim birlikte. Yemek yiyemiyordu çünkü dişi çürüktü. Buradaki çünkü ifadesi bu iki yargı arasında neden sonuç ilişkisi kurmayı sağlamıştır. Bir örnek daha bakalım. Salgın dolayısıyla okullar tatil edildi. Dolayısıyla ifadesi burada. Okulların tatil edilmesi sonuçtur. Bu sonucun gerçekleşmesine neden olan şey, nedeni de salgındır. Sebep, sonuç, yani neden sonuç ilişkisini dolayısıyla ifadesi kurmuş. Sokağa çıkma yasağı var. Bu yüzden canımız sıkılıyor. Şimdi bu yüzden ifadesi burada iki yargıyı neden sonuç ilişkisi bakımından birbirine bağlamış. Canımız sıkılıyor bu sonuç cümlesi. Canımızın sıkılmasının neden olan olay sokağa çıkma yasağının olması. Burada neden sonuç ilişkisi yine bu yüzden ifadesiyle sağlanmış. Hiç kimse sokağa çıkmıyor. Bu nedenle sokaklar hayvanlara kaldı. Sokakların hayvanlara kalması bir sonuçtur. Bunun nedeni hiç kimsenin sokağa çıkmıyor olması. Bu nedenle ifadesi zaten adı üzerinde nedenle demiş. Neden sonuç ilişkisi kurmuş. Sadece çünkü, dolayısıyla, bu yüzden, bu nedenle, işte için gibi ifadelerle, kelimelerle neden sonuç ilişkisi kurulmuyor. Hemen bunu bir notla burada ekledim ben. Den, dan işaretleyelim. Masıyla, mesiyle, ekleriyle de neden sonuç ilişkisi kurulabiliyor. Örnek olarak Masadan erken kalktığından aç kalmış. Aç kalması bir sonuç cümlesidir. Aç kalmasının nedeni ise masadan erken kalkmış olması. Diğer örnekle bir cümle kurduk. Karantinanın iptal edilmesiyle herkes sokağa çıktı. Şimdi edilmesiyle ifadesi buradaki ek iki cümle arasında neden sonuç ilişkisi kurmamızı sağladı. Sokağa çıkmak bir sonuç. Bu sonucun nedeni karantinanın iptal edilmesi. Neden sonuç cümlelerinde şunu söyleyebilirim. İki yargı var dedik. Bu iki yargı da diğer işte amaç sonuç ve koşul sonuç cümlelerden ayırt etmenin kolay bir yöntemi var. Onlarda da ikişer yargı var. Neden sonuç cümlelerindeki iki yargı da gerçekleşmiş oluyor. Diğerlerine farklı olarak. Mesela hiç kimse sokağa çıkmıyor. Sokağa çıkma yasağı var mesela burada. Bu yasak gerçekleşmiş. Canı sıkması, sıkılması yargısı da gerçekleşmiş. Hiç kimse sokağa çıkmıyor. Burada bir yargı var, gerçekleşmiş. Sokaklar hayvanlara kalmış. Bu yargı da gerçekleşmiş. Yani neden sonuç cümlelerinde yargıların her ikisi de gerçekleşmiş oluyor. İkinci cümlemiz amaç sonuç cümlesi. Bir cümledeki eylemin hangi amaçla gerçekleştiğinin belirtildiği cümlelerdir. Örnek olarak basit bir cümle yazdım. Ekmek almak için fırına gitti. Şimdi burada için ifadesi var. İki cümle, iki yargı var yine. İkinci yargı sonuç. İkinci yargı sonuç. Nasıl sonuç? Fırına gitmiş. Fırına gitmesinin burada amacı dile getirilmiş. O amaç da nedir? Ekmek almak. Ekmek almak. Amaç. Fırına gitmek. Sonuç. Bir örnek daha var. Yüksek not almak için çok çalıştı. Çok çalışmak sonuçtur. Amaç yüksek not almak. Yine burada için ifadesi iki yargı arasında amaç sonuç ilişkisini kurmuş. Burada notumda belirttim zaten. Sadece için kelimesi amaç sonuç ilişkisi kurmuyor. Amacıyla, diye, üzere ifadeleri de amaç sonuç ilişkisi kurmamızı sağlıyorlar. Örneklerle bakalım nasıl oluyor diğer ifadelerle. Babam annem mutlu olsun diye hediye almış. Hediye almak sonuç. Amaç ne? Babasının annesini mutlu etme amacı, mutlu olmasını istiyor. İkinci örneğimizde kardeşim ödevini yapmak amacıyla odasına gitti. Burada amacıyla ifadesi odasına gitme sonucunu bir amaca bağlamış. Nedir o? Ödev yapmak bir amaç.
Hastayı iyileştirmek üzere tedaviye başlandı. Burada tedaviye başlanmak sonuç, hastayı iyileştirmek amaç. İçin kelimesi az önce gördüğümüz neden sonuç ilişkisinde de iki yargıyı birbirine bağlıyordu. Neden sonuç ilişkisi kuruyordu. Burada da amaç sonuç ilişkisi kuruyor. Bununla ilgili bir notum var. İçin kelimesi hem neden sonuç hem de amaç sonuç ifadelerinde kullanılır. İçin kelimesi yerine amaç, amacıyla kelimesini kullandığımızda cümle anlamlı oluyorsa amaç sonuç, anlamsız oluyorsa neden sonuç. Neden sonuçtur. Bunun nasıl olduğunu örnekle inceleyelim. Birinci örneğimde araba almak için Ankara'ya gitti. Buradaki için ifadesi yerine ben hemen altında amacıyla kullanacağım. Araba almak amacıyla Ankara'ya gitti. Bakın anlamlı, yani amaç sonuç cümlesi oluyor. Diğer örneğimizde yine için sözcüğünü kullanıldım. Evde yalnız kaldığı için canı sıkıldı. Evde yalnız kaldığı amacıyla canı sıkıldı. Anlamsız bir cümle oldu. Demek ki bu amaç sonuç cümlesi değil, neden sonuç cümlesi. Bu iki cümleyi ayırt etmenin bir yolu daha var. Az önce söylediğim gibi. Burada sonuç gerçekleşmiş ama sonuç cümlelerine sonuç denilen yargı zaten adı üzerine sonuç gerçekleşmiş. Ama amaç ifadesi henüz gerçekleşmemiş ifadelerdir. Araba almak amacıyla Ankara'ya gitti cümlesinde Ankara'ya gidilmiş, bu gerçekleşmiş fakat araba alınıp alınmadığı belli değil. Neden sonuç ilişkisine baktığımızda canı sıkılmış sonuç, nedeni evde yalnız kaldı. Bakın burada evde yalnız kalınma olayı gerçekleşmiş. Yani her iki cümlede gerçekleşmiş fakat amaç sonuçta amaç gerçekleşmemiş, sonuç gerçekleşmiş oluyor. Buradan da iki cümleyi birbirinden ayırt edebiliriz. Üçüncü cümlemizde koşul sonuç cümlesi. Eylemin gerçekleşmesinin bir şarta bağlı olduğu cümlelerdir. Diğer adı da şart sonuç cümlesi. Örnek olarak dersi dikkatli dinlersen konuyu anlarsın. Konuyu anlamak bir sonuçtur. Konuyu anlamak hangi şarta bağlanmış? Dersi dikkatli dinlemesine. Bir diğer örnekte yemeği yerse tatlı hak eder. Tatlı hak etmek bir sonuç cümlesidir. Bu tatlı hak etmenin nasıl bir şarta bağlanmış? Yemeği yemesi şartına bağlanmış. Bu da şart yani koşul cümlesidir. Dikkat ettiyseniz her iki cümlede şart yani koşul sonuç anlamları S sa ekiyle sağlanmış. Hemen ben bunu not olarak belirttim. Genellikle S sa ekiyle koşul sonuç anlamı sağlanır. SSA eki dışında madan, meden, dıkça, dikçe, mı, mi, ınca, ince, üzere, ama, fakat, şayet gibi eklerle ya da sözcüklerle şart, koşul anlamı, şart, koşul, sonuç anlamı sağlanabilir. Bunlarla ilgili birkaç örnek bakalım. Kırmızı ışıkta geçtim mi ceza yersin. Buradaki mi eki ile koşul sonuç anlamı sağlanmış. Ceza yemek bir sonuçtur. Bu hangi şarta bağlanmış? Kırmızı ışıkta geçmeye. Çalıştıkça çok para kazanırsın. Çok para kazanması neye bağlanmış? Çalışmasına bağlanmış. Çalışma şartına bağlanmış. Tıkça ekiyle. Yemek yemeden kilo alamazsın. Buradaki meden madan eki şart sonuç anlamı kazandırmış. İki yargı arasında kilo alması sonuçtur. Kilo alması şartı neye bağlanmış? Yemek yemesine bağlanmış. Kitabı geri almak üzere veriyorum. Burada üzere ifadesi bir şart anlamı kazandırmış. Kitabı vermesi geri almasına şartına bağlanmış. Yanındakiyle konuşabilirsin ama sınıfı rahatsız etmeden. Buradaki ama ifadesi yine iki cümle arasında şart sonuç anlamı kazandırmış. Yanındakileriyle konuşmak bir sonuç. Bu sonuç sınıfı rahatsız etmeme şartına bağlanmış. Burada ters bir ilişki. Diğerlerinde önce şart sonra sonuçtu. Bu cümlede önce sonuç sonra şart olarak verilmiş. Yine az önceki örnek cümlelerde bahsettiğim gibi yani neden sonuç, ama sonuç cümlelerinde yargıların gerçekleşip gerçekleşmediğinden bahsetmiştim. Koşul sonuç cümlelerinde her iki yargı da gerçekleşmemiş oluyor. Nasıl yani? Mesela kırmızı ışıkta geçmiş mi? Hayır. Henüz daha geçilmemiş. Ceza yenilmiş mi? Henüz ceza yenilmemiş. Çok para kazanmış mı? Hayır. Daha henüz öyle bir şey olmamış. Çünkü çok çalışmamış daha henüz. Yemek yemeden kilo alamazsın mesela. Burada kilo almış mı? Hayır. Çünkü henüz öyle bir eylem gerçekleşmemiş. Çünkü yemek yememiş. Bunun gibi her iki yargıda, bu örneklerde görüldüğü gibi her iki yargıda henüz gerçekleşmemiş oluyor koşul sonuç cümlelerinde. Bu ipucuyla da koşul sonuç cümlelerini bulabilirsiniz.
Nesnel yargılar dördüncü cümlemiz. Doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye değişmeyen, deney veya gözleme dayanan tarafsız yargılardır. Nesnel yargılar. Örnekle bir açıklayalım. Bu kitap yazarın üçüncü kitabıdır. Burada bu yargı doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanabilir. Yani yazar gerçekten bakılır. Bu ana kadar kaç tane kitabı çıkmış. Bu gerçekten üçüncü kitabı mı? Bunun doğru mu yanlış mı olduğu kanıtlanabilir. O yüzden nesnel bir yargıdır. İkinci bir örnekle inceleyelim. Türkiye'nin en büyük gölü Van Gölü'dür. Bu nesnel bir yargıdır. Çünkü ölçülebilir. Herkes tarafından doğruluğu zaten kabul edilmiş. Tartışmaya açık bir konu değil. O yüzden nesnel bir cümle. Bir diğer örnekte güncel bir örnek verdim. Futbol maçları koronavirüsü nedeniyle ertelendi. Şimdi bu kanıtlanabilir bir yargı. Çünkü gerçekten böyle bir olay yaşanmıştır. Bunun doğruluğu yanlışlığı tartışılmaz, kişiden kişiye değişmez. Bir kanunla bu bir sonuca bağlandığı için bu nesnel bir cümledir. Gelelim öznel yargılara. Öznel yargılar da doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye değişen, doğruluğu tartışılan yargılardır. Örnek, benzer yukarıdaki nesnel yargının benzer bir örneği oldu. Daha iyi anlayın diye benzer örnekler üzerinden gidiyorum. Öznel yargı örneğimde şunu verdim. Yazar bu kitabında çok akıcı bir dil kullanmış. Şimdi yazar bir kitap çıkarmış. Bu nesnel bir cümledir. Ama kitabındaki dilinin akıcılığı kişiden kişiye değişir. Bana göre akıcı gelebilir ama bu bir başkasına göre akıcı olmayabilir. Bu tartışmaya açık bir konu. Tartışmaya açık kişisel bir görüş bildirdiği için kanıtlanamaz, öznel bir yargıdır. Yine yukarıdaki örneğimizin bir benzeri nesnel örneğin. Şimdi de öznel örneğini yazdım. Türkiye'nin en güzel gölü Van Gölü'dür. Bu ifade kişiden kişiye değişir. Bir başkası Tuz Gölü diyebilir ya da Burdur Gölü diyebilir ya da başka bir göl diyebilir. Kişiden kişiye değişebilecek bir yargı olduğu için bu öznel bir cümledir. Futbol maçları salgın nedeniyle seyircisiz oynanmalı. Bakın oynanmalı bu bir kişinin bir görüşü. Birçok kişi bu görüşe katılabilir ya da bazıları katılmayabilir. Sonuçta kişiden kişiye değişebilecek bir yargı olduğu için bu da öznel bir cümledir diyorum.
Altıncı olarak örtülü anlam. Nedir örtülü anlam? Bir cümlede söylenmeyen ancak cümlenin anlamından çıkarılacak diğer anlamlara örtülü anlam denir. Örnek olarak geziye Ali de gelecek. Burada bu cümlede açıkça verilen anlam Ali'nin geziye gideceği anlamı. Fakat burada de ifadesiyle Ali'den başka insanların da geziye geleceği anlamını çıkartıyoruz. Bir de bir gezinin yapılacağı anlamını çıkartıyoruz. Buradan iki tane örtülü anlam çıkartabiliyoruz. Burada açıkça verilmeyen fakat bizim cümleyi okuyunca anlayabildiğimiz farklı iki örtülü anlam daha var. Bir örnek, farklı bir örnekte bakalım. Sanatçının bu eseri ayakta alkışlandı. Şimdi ayakta alkışlanma ifadesi aslında bir eserin takdir edilmiş olduğu, çok beğenilmiş olduğu anlamını çıkarmamızı sağlıyor. Bu da bir örtülü anlam ifadesidir. Ahmet Bey toplantıyı yine geç kaldı. Buradaki yine ifadesi bize bu cümlede başka bir anlam daha çıkarmamızı sağlıyor. Nedir o? Demek ki Ahmet Bey daha önce de toplantıya geç kalmış. Şimdi de geç kalıyor. Bu bir örtülü anlam örneğidir. Sinemaya sadece seninle giderim cümlesinde sinemaya sadece o kişiyle gideceği anlamı çıkıyor. Bu açıkça verilmiş bir anlam. Fakat buradaki sadece ifadesiyle senden başkasıyla gitmem diye bir anlam daha çıkarmamızı sağlıyor. Bu anlamda örtülü anlam olarak örnek olarak verilebilir. Bugünlük dersimiz bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.